Play to Earn dünyasından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Evermore Knights'ı inceliyoruz. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Evermore Knights var. Oyunumuz BSC altyapısı ile birlikte Creoengine adındaki bir platformda çıkış yapacak. Platformumuz henüz çıkmadı fakat Ağustos gibi çıkartması planlanıyor. Ben oyunumuzun da o vakitlerde çıkacağını düşünüyorum. Creo'nun Gala gibi büyük bir platform olma hedefleri var. Umarım bu hedeflerini gerçekleştirirler. Şimdi dilerseniz sitelerine bir göz atalım. Gene bir anime oyunumuz var. Bu aralar full animelerden gidiyoruz. Evet, oyunumuzun partnerlerine ilgilendiği şeyleri görebiliriz buradan. Evet, burada oyun hakkında küçük bir videomuz var. Zaten birazdan demosunu birlikte oynayacağız. Sıra tabanlı bir RPG, ilerleme, adventure tarzı bir oyun büyük ihtimalle. Rakiplerimizi katlederek farklı bölümlere, farklı stage'lere, farklı kıtalara ilerliyoruz. Düşürdüğümüz itemleri, silahları, karakterleri de NFT pazarında satıyoruz. Burada ise oyunumuzun içerisinden minik bir görsel tanıtım var. Oyunun çizimleri gerçekten çok güzel. Farklı bir kendine has bir havası var. Oyun çizimi olduğunu belli ediyor. Farklı bir kartunumsu bir havası var. Tam çözemedim. Canavarların çizimleri falan da çok güzel. Burada da NFT karakterlerimiz var. Gördüğünüz gibi hepsinin rarity'sine göre, değerine göre çerçevesi değişiyor. Yıldızı artıyor. 5 yıldızın ise çok ihtişamlı bir çerçevesi var. Burada ise oyunun içindeki birkaç tane canavarın görseli var. Boss savaşları da gerçekten çok güzel duracak gibi duruyor. Çünkü canavarların çizimleri harika, ben çok beğendim. Burada ise her bir karakterimizin kendine has bir hikayesi olduğundan bahsediyor. Storylere, hikayelere meraklıysanız açıklamaları bıraktığım linkten siteye ulaşıp hikayelerini tek tek okuyabilirsiniz. Evet, burada ise oyunumuzun haritası var. Yanshu, Arin, Zanto, Valencia, Grandar, Farnigrad. Büyük ihtimal biz Yanshu haritasında başlayıp buradan böyle bir şekilde gideceğiz. Tabii ki bu tam tersi şekilde de olabilir. Burada ise oyunumuzun içindeki silahları görebiliyoruz. Yani NFT'leri. Shield'lar, asalar, kılıçlar, kalkanlar, tekrar asalar, tekrar hançerler, oklar, dagger'lar. Oyunun çizimleri gerçekten aşırı tatlı. Yani kendine has bir çizim olması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Umarım oyun içi grafikleri de öyledir. Onu da birazdan göreceğiz zaten. Play to Earn kısmında ise eğer ki karakterlerinize iyi davranırsanız onlar da size iyi davranır diyorlar. Haftalık ödülleri kazanmak için var gücünüzle oyun oynayın diyor bize. Büyük ihtimalle haftalık yapılan bir görev skalasından sonra belli bir miktar coin alacağız. Bu coin de Evergem coin olacak. Evergem oyunun içerisinde çoğu yerde kullanılan bir premium materyal. Yani elmas gibi düşünebilirsiniz. Zeni'de bildiğimiz gold. Skill kart kısmında ise nadir yetenekli kartlar toplayabildiğimizi söylüyorlar burada. Büyük ihtimalle kestiğimiz bosslardan belli bir şansla ya da o boss'u ne kadar kestiğimize bağlı olarak bir kart düşüyor. Bu kartın ise aktif ve pasif becerileri varmış. Oyunun içerisinde bize savaşta çok yardımı dokunacakmış. Evet, gelelim PvP kısmına. PvP kısmında ise çoğu oyunda bildiğimiz gibi rank sistemi mevcut. Ne kadar çok maç kazanırsak o kadar çok yukarı çıkıyoruz. Rank puanı kazanıyoruz. Ve ne kadar yukarıdaysak o kadar çok ödül alıyoruz.
Evet, şimdi oyunumuzun demosuna geçelim. Oyunumuzun demosu burada. Tabii ki de çoğu şey tamamlanmamış. Kontroller biraz yavan vesaire, bir sürü sıkıntısı olabilir. Bunun demo olduğunu unutmayın. Böyle ilerliyoruz. Karşımıza 3 tane canavar çıktı. Bu sol tarafta gördüğümüz sıra sistemi var. Şu anda sıra benim mavi saçlı karakterimde ya da mor. Ondan sonra karşıdaki kurta geçecek sıra. Sonra benim tekrar bana sıra gelecek. Aşağıda mana ile kullanabileceğimiz skill'ler var. Üçünden birini seçmemiz gerekiyor. Bu da büyük ihtimalle ultimiz. Bize önerdiği skill'i kullanalım şimdi. Evet, sıra tabii ki onlarda. Onlar da bize saldırdı. Evet, şimdi sıra tekrar bizde. Bu sefer önerdiği skill'i kullanmayalım. Farklı bir skill atalım. Bu ulti yeteneği. Maşallah. Skill kullandığımız zaman mana puanımız artıyor. Fakat bunun sistemini henüz oturtmamışlar büyük ihtimalle. Çünkü skill kullanmak için normalde mana kullanırız. Burada tam tersi olmuş. Ya da bilmediğimiz farklı bir oyun sistemi de olabilir. Şimdi bu karakterimizin ultisine bakalım. Bildiğimiz Assassin direkt tek bir hedefi execute'luyor. Baya güçlü. Beğendim. Şövalyemiz. Şövalyemiz neden arkada? Şimdi şövalyenin özelliğini deneyelim. Gökten kılıç yağdırdı Garen gibi. Şimdi büyücü abimiz. Bu da büyük ihtimal meteor atacak. O da olur. Bunların arasında en güçlüsü hançerli abimiz geldi bana. Tabii ki bu farklı olabilir. Hasarları falan değişebilir. Ama benim şu anki görüşüm böyle. Bilginiz olsun. Next stage. Evet, şimdi boss fight'tayız. Boss'umuza saldıralım. Dagger abimiz. Büyük ihtimal boss'u öldürürsek diğerleri de ölecektir. O yüzden diğerleriyle hiç uğraşmıyorum. Sadece boss'a dalacağım. Bir meteor atalım. Ya da yerden kaya çıkartalım, her neyse. Hep ulti spamlayabiliyoruz, ne güzel. Mana sınırımız yok çünkü şu anda. Takımımızın S'i geldi. Pat pat pat. Tek attı gördüğünüz gibi. Baya güçlü bir char'mış. Oyunumuzun demosu da bu kadardı. Bence ışık vadeden bir oyun gibi duruyor. Tabii ki de küçük hatalar mevcut fakat bunları düzelteceklerinden eminim. Şimdi dilerseniz videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Evermore Knight vardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki size anlatamadığım bir konu olduysa aşağıya bıraktığımız Discord linkinden bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.